Merhaba arkadaşlar. Bugün Şahan Aras'ın oyuncaklarını dökeceğiz. Beraber bakacağız içinde neler var. Hangi oyuncakları seviyor, hangileriyle çok oynuyor. Değil mi oğlum? Hadi bana bir merhaba de. Tamam, çok heyecanlı şu anda. Bayağıdır oynamıyordu. Dök bakalım. Ağır biraz. Evet anneciğim, aferin. Çok güçlü bir çocuksun sen. Heh, dök. Çıkar bakalım. Uçak nerede? Hadi uçağı çıkar. Ambulans bak, VV çıkmış. Evet, öbürlerini de çıkar hadi. Hı hı. VV burada. Kaplumbağa da çıkmış. Su kaplumbağası. Polis arabanı da çıkar. Evet. Göster bana bakayım. Oo, çok güzel. Tamam, öbürleri? Aa, kedi. Çoraptan yapma kedi var orada. Çok güzel. Başka? Göster oyuncaklarını. Hadi çıkart oğlum. Aa, sen kediyi mi oynatıyorsun orada? Bakayım. Kedi koşuyor mu? Miyav. Özlemişsin sen kediyi. Başka ne var anneciğim? Tamam. Aa, telefonlu piyano. Konuşsana telefonla, babanı ara hadi. Alo baba. Hadi konuşalım beraber. Alo. Aras nasılsın? Aras orada mısın? Sesim geliyor mu? Alo. Konuş anneciğim benimle. Alo Aras. Sesim geliyor mu? Ha, sesim geliyor. Tamam. Evet. Sen orada babanla mı konuşuyorsun? Tamam. Gel öbür oyuncaklarına da bakalım. Arkadaşların merak eder şimdi. Döktüm. Aa, hepsini döktüm. Oyuncaklarımız burada. Bak anneciğim, kalanları da burada. Bunu alalım. Ay, kardeşim de heyecanlandı oyuncakları görünce. O da istiyor. Ay, küçük araba. Onları oyuncak siparişimiz gelince fırlatacağız. Fırlatma oyuncak aldık. Değil mi annem? Arabaları tutup tutup fırlatıyor. Evet, o da kıyafet değiştirme oyuncağımız. Deniz ablamız vermişti. Evet. Başka ne vardı? Kaplumbağa nerede? Aa, uçak. Uçak nerede oğlum?
Uçak? Kız sen de mi abinin oyuncaklarıyla oynamak istiyorsun? Oyuncakları görünce heyecanlandın mı? Evet. Hadi bak şimdi güzelce oynayacağız anneciğim. Bir saniye bekle. Aras bak anneciğim, bunu hatırladın mı? Bak hani bunun içine yuvarlak halkaları koyuyorduk. Nerede bunun halkaları? Bak bir tanesi burada.
Orada.
Böyle takıyoruz. Bir tanesi burada. Hadi sen de tak. Tak hadi bunları. Evet.
Bak ayağım.
Bitmedi annem. Evet orada. Bak bununla da halkalarımızı takıyorduk böyle. Bir. En büyük halka. Aa, tabancasını bulmuş. Mantar tabanca. Sonra Aras bak halkayı buldum. Hop.
Bak.
Evet o da arabanın önünü sen kırmıştın, hatırladın mı? Ha evet. Nasıl biliyorsun bunun? Bunun tamponu. Aras bak bir tane daha buldum. Aras bak. Evet. Başka neredeymiş halkalarımız? Burada küçük böyle kamyonlarımız var. Burada.
Bu.
Aa, küçük araba bulmuş. Tamam anneciğim, onu da kenara koyalım. Gitti.
Yeah.
Evet Aras bak burada. Bak.
Orada.
O da.
Orada.
Aras bak Şimşek McQueen gördün mü?
Aa.
Şimşek McQueen. Çok güzel küçük arabalarımız var. Bak Aras bu.
Bir bu.
Evet. O da gitti. Peki bu? O da gitti. Aras, Süpermen. Bak. Bak böyle kollarını indiriyor kaldırıyor bak. Bozdun mu bunu? Bozulmuş. Süpermen. Aras bir de böyle ninja kaplumbağa vardı bak. Tekme atıyor. Bak ninja kaplumbağaya bak Aras.
Tekme atıyor. Michelangelo muydu? Aras, ben senden daha mı iyi biliyorum? Aras bak, bir diğer araban da burada. Bak. Geliyor. Araba geliyor. Düt. Geldi. Aras evet, bak bir diğer halkayı daha bulduk. Tamam. Bir tanesi de kardeşlerin oyuncaklarının arasındaydı. Onu da getiririm birazdan. Sonra burada bir kaplumbağamız. Pili bitmiş. Pili bitmiş bunun anneciğim bak. Çalışmıyor. Bize harfleri söylüyordu. Şarkı söylüyordu. Peki bu?
Bitiyor.
<gasps> Uçak. Bak orada küçük uçak var. Evet uçak. Uuu, uçak geliyor. Büyük uçağı da bana ver. Hadi beraber oynayalım. Büyük uçağı ver anneciğim. Evet. Ah. Pilot çıksın. Pilotu görmek istiyor. Aa, pilotu var. Pilotu görmek istiyorum. Kaptan pilot. Bak. Pilot çıkıyor. Çıktı. Bana gösterir misin pilotu? Evet, pilot. <laughs> Aras, bir de VV'yi çalıştırır mısın? Pili var mı? VV'yi aç annem, biraz çalışsın. Aa, pili bitmiş. Anneciğim her şeyin pilini bitirmişiz ama. Bunlara pil takıp tekrardan bir video açalım, arkadaşların görsün. Tamam. Ben bunların hepsine pil takayım anneciğim. Böyle bir spor arabamız vardı ama birazcık Aras'cığım içinden geçmişsin anneciğim.
Bak gidiyor.
Evet. Onu birazcık bozmuşsun. Tekerleği falan çıkmış Aras.
Bitti.
Bitti mi? Peki.
Ah, baba bitti.
O da çok güzel çalışıyordu ama şu an çalışacak durumu kalmamış. O zaman ben küçük uçağı alıyorum. Sen de büyük uçağı alıyorsun. Vuu, sürüyoruz. Geliyorum, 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 geldim. Ha, öyle mi sürülüyor? Peki bu? Geliyor, geliyor, geliyor. Vuu, geldi. Benim uçağım kocaman. Geliyor, geliyor, geliyor. Vuu, geldi, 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 geldi. <laughs> Evet, bu da ambulansımız. Tamam. Aras, bak bir tane daha halka buldum burada, gördün mü? Bak sen hiç bulamıyorsun, ben buluyorum halkalarını. Tamam. O zaman su kaplumbağasını ver, içine şekillerimizi de koyalım.
Acaba.
Aa, burada küçük bir hook mu var? Hook. Yok değil. Sanırım bu Teksaslı bir adam. Anneciğim ona mantar koymuyoruz çünkü sen daha çok küçüksün. Değil mi? Sana uygun değil. Zaten biz onu sana almamıştık. Bir yerden hediye gelmiş. Mantarını hiç almıyoruz çünkü o şekilde oyna. Senin gibi çocuklar için çok zararlı. Aa, çalıştı ambulans. Pili bitmiş. Çalışmaya çalışıyor ama çalışamıyor. Evet. Vi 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 vi. Hadi vi vi de. Hadi bunu da su kaplumbağamızın içine koy anneciğim. Aras. Aa, VV çalıştı. VV çalıştı. 112 ambulans diyor. <laughs> Çok sevindi. <laughs> O kahkaha nedir öyle? Aa, çalıştı. Evet. <laughs> Ya o nasıl bir gülmektir öyle ya? Evet annem, VV çalıştı. Aferin sana. Ben onların hepsinin pilini takayım, sonra bir tane daha video çekelim. Arkadaşların çalışan oyuncakları görsün. Evet anneciğim, bu da bitmiş Aras. Evet. Bir sonraki videoda pili biten oyuncaklarımızın pilini takacağız. Efendim. Evet. Daha sonra videomuzu çekmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Aras, hadi bay bay oğlum. Arkadaşlarına bay bay yap. Aferin sana.